Hepinize merhaba arkadaşlar. Şafak Vakti'ne hoş geldiniz. Ben Görkem Koç. Bugünkü videomuzda Travian'da daha ileri seviye taktikleri öğreneceğiz. Şimdi hemen konuya giriş yapayım. Öncelikle server'ın başında ve ileri seviyesinde farklı bazı önemli noktalar var. Öncelikle server'a başladığınızda mümkün olduğunca hızlı bir şekilde ikinci köyü atmaya bakın. Ve çevrenizdeki 15 tarlalı köyleri mümkünse eğer %150'lik 15 tarlalı köyleri bulmaya çalışın. Onları atmaya çalışın. Şöyle göstereyim. Zaten oyunda %150 vahaya sahip 15 tarlalı köy sayısı çok minimal düzeydedir. Yani toplam 40-50 tane vardır. 10.000 kişinin 20.000 kişinin girdiği bir serverda bunlar çok değerlidir. Burada gördüğünüz gibi böyle 915 arayıcısıyla bulabiliyoruz bunları. Hem bu arada Plus üyelik şart. Altın oynadığınız takdirde daha ileriye gidebiliyorsunuz oyunda. O yüzden muhakkak eğer ileri seviyede oynamak istiyorsanız altın kullanın derim ben. <clears throat> Travian zaten çok fazla paraya dayalı bir oyun değil yani. Parayla her şeyi yapamıyorsunuz. Biraz oyunu bilmek gerekiyor açıkçası. Öncelikle ben size dediğim gibi server başındaki olayı anlatayım. Birincisi, hızlı bir şekilde köy atabilmek için kültür puanı veren binalar kullanmanız gerekiyor. Akademi gibi, merkez binasını yükseltmek gibi, pazar gibi, kışla gibi ve ham madde üretiminizi hızlı bir şekilde yükseltmeniz gerekiyor. İkinci köyü %100'ün üzerine atmak her zaman normal serverlar için yeterlidir. Daha fazlasına aslında gerek yoktur da büyük ordular çıkartmak istiyorsanız, wow vurmak istiyorsanız ya da wow kurmak istiyorsanız mecbursunuz yani. Daha yüksek tarlalı ve yüksek vahalı köylere sahip olmaya. Belli bir süre sonra çünkü köyünüzde topladığınız savunmalar ve bastığınız askerlere köyünüzün tahılları yetmiyor. Yani mesela şurada benim 13 tarlalı 13. seviye bir köy var. 7 tarlalı bir köy. Saatte 1700 üretiyor. Burada 2 tane tahıl vahası var ve ikisi toplam %50 yapıyor zaten. Bu bir arkadaşımın köyü bu arada. Benim bir hesabım yok zaten şu an, Travian oynamıyorum. Bunu daha önceki videolarımda da belirtmiştim. Şimdi size hemen hızlıca sıralı saldırı çıkmayı göstermek istiyorum. Öncelikle bunu Mozilla'da yapmanız gerekiyor. Sıralı saldırı çıkmanın mantığı aynı saniyeye saldırıları sokmak. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Şöyle yeni sekmede aç dedik. Yeni sekmede aç dedik. Şöyle 3 tane göstereyim. Tabi bunun için internetinizin birazcık iyi olması gerekiyor.
İnternetiniz izin verdiği takdirde yapabiliyorsunuz elle. Programla da yapılabiliyor bu. Ama programla bence yapmayın. Tavsiye etmiyorum. Çünkü ban yeme riskiniz çok yüksek oluyor. Programla istediğiniz kadar saldırıyı aynı saniyeye sokabiliyorsunuz ama 4'ten fazlası zaten anlaşılır şekilde. Onu söyleyeyim size. Yani 4'ten fazla saldırıyı asla zaten aynı saniyeye sokamıyorsunuz. Şimdi burada ben birer tane asker yazdım. Şurada mancınık olduğunu düşünün. Yani bu köy savunma köyü olduğu için bu köyde mancınık vesaire saldırı askeri yok zaten. Gördüğünüz gibi Proteryan basılı sadece. Burada mancınık miktarını yazdık. Asker miktarını yazdık. İşte ilk saldırıya ordunun hepsini koyduk. Belli bir miktar mancınık koyduk. Koçbaşıları koyduk varsa vesaire. İkinci saldırıya işte 20 tane asker koyduk. Yanına 50 tane mancınık koyduk. Artık yaptığınız yıkıma bağlı olarak, ne vurduğunuza bağlı olarak değişir o mancınık sayısı. Ben şimdi destek olarak atmayı göstereceğim size. Hani destek olarak atıyorum ben burada. Sizin oradaki saldırınıza bağlı. Yani burada ben sadece göstermek için göndereceğim bu saldırıları. Saldırı olarak atıp buradaki askerleri heba etmeye gerek yok şu an. Normal saldırıyı işaretliyorsunuz tabi. Sonra işte mancınık işaretlediğiniz için oradaki vuracağınız hedefleri falan belirliyorsunuz vesaire. Bunu yaptık, tamam mı? Şu sayfaya geldik. Bütün sekmelerde gördüğünüz üzere bu sayfaya geldik. Sonra Mozilla'da dosyaya gidiyorsunuz, burada file. Benimki İngilizce, sizinki de Türkçedir büyük ihtimalle. Burada Work Offline diye bir seçenek var gördüğünüz gibi. Çevrim dışı çalıştır Türkçesi. Çevrim dışı çalıştırı işaretledikten sonra, buna tik konduktan sonra onayla diyorsunuz. <coughs> Onayladık mı bütün sekmeleri? Problem loading page dedi burada. Daha sonra bu çevrim dışı çalıştır tikini kaldırıyoruz. Tiki kaldırdıktan sonra ilk saldırıya geliyoruz. Ana saldırımıza geliyoruz, o sekmeye ve buna sağ tıklayarak bütün sekmeleri yenile diyoruz. Bundan sonra bizim karşımıza bu şekilde bir şey çıkıyor. Buna bastığımız anda bütün sekmeleri tekrar yenileyecek ve güncelleyecek. Biz bunu hızlı şekilde yaptığımız anda Evet, şimdi göreceğiz. Gördüğünüz gibi 1.20 28, 1.20 28, 1.20 28. Şimdi ben bunları iptal edeceğim. Aynı saniyeye 3 tane saldırı sokmuş olduk biz yani. Bunların yanında işte ilk saldırıda dediğim gibi ordu, mancınık düşünün, koçbaşı düşünün vesaire. Bunda işte yanına bir miktar asker, saldırı, mancınık, hedefleri falan işaretledikten sonra bu şekilde atabiliyoruz. Elle çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Sadece internetinizin buna izin vermesi gerekiyor. Eğer sekerse, saniye sarkarsa eğer iptal edin, tekrar deneyin. Ya bunu yapabildiğinizi göreceksiniz zaten. Şimdi diğer sekmeleri kapatalım. Bu bizim sıralı atma taktiğimiz. Niye aynı saniyeye atmak gerekiyor saldırıları diye düşünürsek, eğer farklı saniye olursa, yani bir saniye dahi sekerse araya asker sokabilirler. Şimdi buradan araya asker sokmayı anlatacağım ben size. Buradaki olay gayet basit. Herkesin yapabildiği bir şey. İnternetinizde falan da çok alakalı değil. Aşırı alakalı değil. <clears throat> Şimdi diyelim bu bizim Soğanlı Menemen köyüne saldırı geliyor. Köyün isimleri de gayet eğlenceliymiş bu arada. Merkez köyümüze diyelim saldırı geliyor. Bizim de atıyorum burada 700 tane proteryanımız var. Şimdi bizim 700 proteryanla bu Soğanlı Menemen köyüne gelen 100.000 orduluk bir orduyu kesme ihtimalimiz yok. O yüzden bizim araya girmemiz lazım. Onu nasıl yapacağız? Diyelim Soğanlı Menemen köyüne, bir dakika hemen şuradan bir tane saldırı atıp göstereyim size. Destek olarak atıp göstereyim. Şimdi açtık köyümüzü, bir anda bir baktık bize saldırı geliyor buradan. Bu desteği saldırı olarak düşünün. Burada zaten bunun saniyesi yazıyor şurada. Şurada gördüğünüz gibi. Bu süreye falan bakmayın. Burada diyor ki saat 1.22.46'da bize saldırı gelecek diyor. Anladınız mı? Buraya bu saniyeyi belirledik kafamızda. Sonra geldik. Buradaki 700 proteryanla biz köyün yıkımını durduracağız. Ama 100.000 kişilik orduyu da kesmeye gücümüz yok. O yüzden açtık bu köyü. Asker gönder dedik. Şimdi tabi olmayacak farklı bir asker olmadığı için. Destek gönder dedik. Sonra burada baktık.
Şimdi buradaki saniye kaçtı? 1.22.46 idi. Burada aynı asker türü olduğu için tabi o süreden daha uzun bir süreye gelecek ama oradakini farz edelim ki 1.30'da gidecek saldırı. 1.30'da gireceğini düşünelim saldırının. 1.30.51'de girecek diyelim. Biz buraya desteği tam o saniye varacak şekilde göndereceğiz ve bu şekilde ana saldırının önüne çıkmayacağız. Arkasından gelen sıralı saldırıların önüne çıkacağız. Yani 100.000 kişilik ordu, 100.000 emperyan, işte 1000 tane koçbaşı, 100 tane mancınık vesaire. Bunların hepsi 1.30'da geliyor bize. 1.30 çift sıfırda geliyor. Biz 1.30 01'e atacağız ve arkasından gelen saldırıları önlemiş olacağız. Umarım anlatabildim. Yani bunu uygulamalı olarak göstermek isterdim ama tabii bunu savaş anında yakalayıp o anda videoyu aç falan filan olmadığı için bunu bu şekilde anlatmaya çalıştım size. Yandaki yani bir köyden bastığımız bir miktar defans askeriyle çok rahat bir şekilde köyümüzü savunabiliriz. Buradan tekrar gösteriyorum. Şu desteği ayarladık. Bu sayfada bekledik. Şu sayfada bekliyorsunuz. Bu sayfada beklerken buradaki saniyeye bakıyorsunuz. Burada zaten saniye sayıyor. Sizin o köye kaçta vardığını söylüyor bu askerlerin. 1.30 çift sıfırda gidecekse eğer, girecekse eğer saldırı 1.30 çift sıfıra bir saniye sonrasında düşecek şekilde desteklerimizi göndereceğiz. Böylelikle ilk saldırının önüne çıkmayacağız. Geri kalan sıralı mancınıkların önüne çıkacağız. Çıplak mancınıkların. Hani biz dedik ya az önce sıralı saldırı atarken ilkine hepsini, ordumuzun hepsini koyacağız. Geri kalanına işte 50 tane asker koyacağız, 50 tane mancınık koyacağız falan. Bu şekilde 700 tane Proteryan'ın o 50 mancınık 50 askerin önüne çıkmış olacağız ve hepsini doğramış olacağız bu şekilde. İkinci bir konu. Diyelim ki sizin köyünüze saldırı geliyor ve sizin bütün askerleriniz o saldırının geldiği köyde. Bu durumda ne yapacağız? Bu durumda bizim bütün askerlerimizi yandaki köyümüze destek olarak atacağız. Saldırı gelmeden önce. Destek olarak göndereceğiz. Gönderdik mi? Bunlar gittiler varsayalım. Daha sonrasında sizin askeri üssünüzde görünecek zaten başka köydeki destekleriniz. Bunu geriye çek dediğinizde Bu şekilde bir sayfa gelecek önünüze. Bak benim 100 tane casusum başka bir köyde destekte şu an. Bunu geriye çek dediğimizde yine burada bir dakika veriyor bize. Kaçta döneceklerine dair. Biz yine bu dakikaya bakacağız. Bu saniyeye bakacağız. Yine araya asker sokmak için aynı şekilde ilk saldırı değil de ilk saldırının bir saniye sonrasına, yani o sıralı mancınıkların, çıplak mancınıkların önüne düşecek şekilde geriye çeke tıklayacağız ve o araya girmiş olacağız. Bu da araya asker sokma taktiğidir. Çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz bunu. Sadece birazcık oyun bilgisi, oyun pratiği gerektirir. Bir de internetinizin işte hızına bağlı olarak değişir. Mesela birkaç tane deneyin. Bir tane asker geri çekin. Bakın kaç saniyede geliyor. İşte 2 saniye sekebiliyor bazen. Benim internetimde genelde 2 saniye sekiyor ya da 1 saniye sekiyor. O belli olmuyor. O yüzden mümkün olduğunca farklı şekilde deneyin deneyin. Bir iki asker çekerek kaç saniye sektiğini öğrenin. O şekilde geri kalan askerlerinizi geri çekerek araya asker sokabilirsiniz. Tabi bu askerlerin biliyorsunuz hızı var. Hepsinin hızı farklı. O neredendi? Videonun çok uzun olmaması için hızlı hızlı anlatmaya çalışıyorum ama umarım anlıyorsunuzdur. He, buradan. Buradaki askerlerin hızı var bak. 6 sektör saat. Sektör bu arada o haritadaki kareler. Mesela lejyoner 6 sektörle hareket ederken Proteryan daha düşük olması lazım. Proteryan 5 sektör saatle hareket eder. Saldırınıza eğer Proteryanlar yetişmiyorsa lejyoner sokarsınız araya. Yani farklı bir savunma askeri denersiniz. Mesela Cermen bir arkadaşınız vardır. Ondan araya asker sokmasını istersiniz. O paladinleri sokabilir hızlı bir şekilde. Çok hızlı gidiyor çünkü. Atlı askerler özellikle. Ayrıca diğer bir anlatmak istediğim konu da size karşı bu araya asker sokma taktiğini bozmak için ne yapmanız gerekiyor derseniz eğer. Yine aynı şekilde adama saldırılara çıktık, sıralı saldırıları. Sıralı saldırılara çıkmadan önce ilk saldırıya bir tane fake koyacağız. İlk 4 saldırıyı aynı saniyeye düşüreceksek eğer 4 saldırıya da fake koyacağız. Yani ne demek fake? Fake asker bu arada 19 tane asker, bir tane mancınıktır.
Bu 4 tane saldırıyı aynı saniyeye çıktık biz. Fake askerler gidiyor. Ha neden böyle? Neden bu derseniz eğer, askeri üs seviyesi büyük ihtimalle 20'dir. Diğer yıkacağınız adamda. 20. seviye askeri üs olduğu zaman sizin asker türünüzü göremez. Eğer bunun altındaysa görür. Ve saldırınızın fake olduğunu anlar. Yani burada kahraman yok. İşte saldırı askeri yok. Proteryan'la işte bir tane mancınıkla saldırı atmış adam. Bunu karşı taraf görebiliyor bu şekilde olduğu zaman. Askeri üssünüzü o yüzden 20 yapın. Muhakkak bütün köylerinizde askeri üssünü 20 yapın. Burası dediğim gibi savunma köyü ve başka bir arkadaşımın köyü olduğu için askeri üssünü yükseltmemiş, saldırı almıyor demek ki. Bu şekilde gönderiyorsunuz 4 tane fake. Arkasına normal sıralı şekilde saldırınızı çıkıyorsunuz. Bu şekilde adam araya asker soktuğunda sizin fakelerinizin hemen arkasına asker sokacak. Çünkü ana saldırınızın ilk 4 saldırıda olduğunu düşünüyor. O şekilde araya asker soktuğunda sizin ordunuz ikinci turda girmiş olacak. Ve muhakkak bir oyuncuya saldırı yaparken, şimdi buradaki adam mesela ekip 12'den birisi mesela. Şu an örnek veriyorum. Bunlar belki de bunun şeyidir hani dostudur, bilmiyorum şu anda. Muhakkak çevresindeki aynı klandan oyunculara, aynı birlikte oyunculara fake saldırılar atın. Yani aynı şekilde bunun da mesela merkezini işaretleyin. Merkezine 4 tane sıralı fake saldırı çıkın. Bunun başkanı çünkü. Adam kendi köyünü kurtarmak için mecburen işte ne bileyim buradan yıkacağınız herhangi birisi. Herhangi birisine saldırı çıkacaksınız. Ama başkanlara direkt gitmeyin, onu söyleyeyim. Başkanlara fake saldırılar atacaksınız. Aynı dakikalar içerisinde, aynı dakika olmasa da, aynı saniye olmasa da hani ona yakın. Oradan oraya savunmayı kaydıracak vakitleri bulamasınlar. Muhakkak 2-3 kişiye fake çıkarsanız ve bu fake çıktığınız kişiler genellikle yönetimden kişiler olursa işiniz çok daha kolay bir hale gelecektir. Yani bunun faydasını çok net şekilde göreceksiniz. Her zaman büyük savaşlar yapan kişilerin bir sözüdür bu. Fake saldırılar ana saldırıdan daha önemlidir. Hani bazen öyle fake saldırılar oluyor ki, şöyle anlatayım size. Mesela biz bir keresinde çakılmıştık, o ayrı mesele de. <laughs> Hazine binası, burada hazine binası var mı ya? Ha, hazine binası hiçbir köyde yok sanırım.
Hazine binasından biliyorsunuz tılsımlar elde ediyorsunuz. Bu tılsımlar başka bir videoda anlatabilirim isterseniz. Eğer bu konuda bir talep gelirse tılsım meselesini, WoW meselesini falan anlatırım. Ama burada zaten bilginizi varsayarak anlatacağım. Diyelim casus tılsımı var adamda ve casus tılsımı sizin hangi asker miktarı, hangi asker türüyle saldırdığınızı gösteriyor. Bu şekilde mesela kahramanlarla, mancınıklarla, her şeyle birer tane, ikişer tane asker koyarak fake saldırılar düzenledik ve diğer ordumuzun kalan kısmıyla da kahramanın o verdiği bonusları hiçe sayarak, kahramanın öldürerek saldırılar yaptık. Kahraman 2012'den sonra Travian'da çok büyük bir öneme sahip oldu. Çünkü verdiği bonuslar inanılmaz yani. İşte saldırı, savaş gücü falan değil de bu saldırı bonusu ve savunma bonusu inanılmaz etkiliyor bu arada. Bunları full dediğiniz zaman kaç oluyordu şu an hatırlamıyorum ama %20 mi oluyordu? %25 mi oluyordu? Bayağı bir şeyler oluyordu yani. Buradaki savunma bonusu da sizin 100.000 ordu koyduysanız yanına %25'i işte 25.000 tane daha fazladan asker göndermiş gibi oluyorsunuz. Yasada savunma için tam tersi işte. Başka anlatacağım konu diye düşünüyorum. Şimdilik yok herhalde. Atladığım bir şey var mı? Mümkün olduğunca fazla köy kurmaya çalışın. Üretiminiz ne kadar yüksek olursa, tahıl üretimi özellikle ne kadar yüksek olursa biliyorsunuz o kadar çok asker besleyebilirsiniz. Size olan bir saldırı durumunda o kadar çok savunmaya bakabilirsiniz. Ben de yakın bir zamanda Travian'a başlayacağım herhalde ya. Travian'ı özledim böyle girip özellikle video çekmek için anlattığım videolarda falan Travian'ı özlediğimi fark ediyorum. Olmadı YouTube ekibiyle oynamak isteyen arkadaşlar olursa yorumlarda belirtin. Birlikte olmadı bir server'a girebiliriz hep birlikte. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoyu isterseniz dediğim gibi tılsımlar WoW konusu hakkında atabilirim. Ona göre bir şeyler daha ayarlarız. Hepinize kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.